Piyasalardan size soralım.
Günaydın. E, günaydın Zeynep Hanım. İyi yayınlar diliyorum. E, bu hafta e, e, genel olarak e, neyin etkisinde haftaya başladık onu öncelikle iletmek istiyorum. E, biliyorsunuz Amerika'daki tahvil faizleri e, bir kırk seviyelerinden bir altmış iki seviyelerine kadar hızlı bir yükseliş yapmıştı bu hafta içinde. E, bu tabii bizi e, etkiledi. E, dolar tarafında yedi buçuk direncimizi kırarak yedi buçuğun destek konuma gelmesine ve yedi seksen yukarıdaki desteği, direncin test edilmesine neden oldu. Daha sonrasında tabii ki Amerika'daki tahvil faizlerinin dengelenme çabası içinde olması ve geri çekilmesi nedeniyle doların tekrar yedi elli seviyelerine çekildiğini gördük. Şu anda dolarda yedi elli yedi seksen bandındayız. Önümüzdeki hafta on sekiz Mart'ta biliyorsunuz Merkez Bankası'nın toplantısı var. Merkez Bankası'nın alacağı kararlar ve oradan çıkacak sonuçlar doların seviyesini etkileyecek. Baktığımız zaman faiz arttırımı konusunda pas geçmesi de olası. Onun dışında yüz baz puanlık bir artış da yapabilir. Bu doların yedi elli yedi seksen seviyesinde mi kalacağı yoksa yedi altına, yedi ellinin altına ineceği mi belirleyecek. yedi ellinin altına inerse yedi yedi elli aralığında bir bantta olacak. Eğer üstünde kalırsak yedi elli destek olursa yedi elli yedi seksen bantı çalışacak. Geniş bant aralığı olarak bakarsak dolarda altı seksen yedi seksen teknik bantı içinde hareket edebileceğini bir süre görebiliriz. Amerika'da da faizlerin şu anda bir elli yedi seviyelerinde olduğunu görüyoruz. Muhtemelen bir kırk beş bir altmış bantı arasında orada da geniş bantta hareket ediyor olacak. Doların bu hareketi e, tabii ki borsa tarafını da etkiliyor. Bu haftaya başladığımızda e, gördüğümüz üzere bin beş yüz yirmi beş e, destek seviyesinde e, tutunduğunu gördük borsanın ve bin beş yüz seksen e, tepe hedefini ikinci kere test etti. Yalnız bin beş yüz seksen e, tepe hedefini geçirmesi için güçlü bir işlem hacmi ve ciddi bir para girişi gerekiyor. Bir süre daha açıkçası bin beş yüz yirmi beş bin beş yüz seksen bantında hareket edebilir piyasa. Amerika'da borsaya baktığımızda biliyorsunuz bugünlerde bir nokta dokuz trilyon dolarlık teşvik paketleri, onların yardım paketleri onaylandı. Borsada bir düzeltme yaparak tekrar otuz iki bin seviyesinin üstüne çıktığını görüyoruz. Şu anda da yurt dışında vadelilerin hafif artıda olduğunu görüyoruz. Borsa İstanbul'a geldiğimizde de endeksimizin bu bant içinde hareket ederken bu hafta içinde hisse senetlerinde şirketlerin yıl sonu konsolide bilançolarının hepsinin tamamlandığı bir hafta oldu.
Burada ön plana çıkacak şey şirket analizleri, yani on iki aylık bilançolar analiz edilecek, bir de üç aylık bilanço beklentileri dönemi başladı Mart ayı içinde olduğumuz için. Bu açıdan analizler ve şirket analizleri önem kazanacak. Yani tüm yatırım enstrümanlarında ne alırsanız kazanç sağladığımız bir dönemde değiliz. Bu dönem değil, iki bin yirmi bir yılı da öyle olmayacak. Ee, onun için iyi analizlerin yapıldığı e, ve iyi tercihlerin yapıldığı tercihlerle e, portföy yönetimleri önem kazanacak. Bugün saat on beşte de Sayın Cumhurbaşkanı'nın Türkiye için ekonomik paket açıklaması var. Bu da etkili olacaktır piyasalarda. Buradaki bu beklenti de önemli olacak. İki tane beklentimiz, bir bu ekonomik paket beklentisi, ikincisi Merkez Bankası toplantısındaki beklenti piyasalar üzerinde Türkiye'de etkili olacak. Bu açıdan baktığımızda yatırımcıların ben araştırma departmanlarının ürettiği şirket analizlerini, ürün analizlerini yakın takip etmelerini, S P K lisansına sahip yatırım danışmanlığından destek alarak portföylerine yön vermelerini öneririm açıkçası. Bu haftayı da endeks seviyesi olarak gördüğümüz en yüksek seviyelere yakın kapanış yapacağımızı tahmin ediyorum. Güne yatay başlayarak yüksek kapanış yapacağını düşünüyorum. Ama burada da biraz önce söylediğim gibi hisse senedi tercihi önemli olacak. Burada da profesyonel danışmanlık almalarını tavsiye ederim yatırımcıların. Sözü tekrar size bırakırken iyi yayınlar, iyi hafta sonları diliyorum Zeynep Hanım.
Çok çok teşekkür ediyoruz biz de. Ahlatcı Yatırım Menkul Değerler Yatırım Danışmanlığından sorumlu Genel Müdür Yardımcısı Sitare Beşe İnce ile beraber hem haftayı hem de son günden beklentileri değerlendirdik. Biraz sonra açılış seviyesini karşılayacağız. Öncesinde ise yine e, Sitare